Evet arkadaşlar, Volvo XC40 elektrikli aracımızdayız. Şu an araçta görebiliyorsanız eğer bir kaplumbağa işareti çıktı. Hızlanamama problemi diye. Ancak araç saçmaladı. Cruise kontrol aktif olmadı, aktif edilmiyor zaten ama kendi kendine 129'da gidiyor, hızlanıyor. Hiçbir şekilde gaza basmamama rağmen. Biraz önce kendi, şu an kaçta, %66 ama biraz önce %10 kadar düştü. Tekrar yükseldi. Bakın hala hızlanmaya devam ediyor araç. Kesinlikle gaza basmıyorum. Bakın hala yükseliyor. Bu arada diğer telefonumda yol yardımla görüşmekteyim.